Isparta Emniyeti Cinayet Büro Amirliği ekipleri stüdyomuza geldiler. Cinayete kurban gittiği düşünülen Mehmet Çetin'le ilgili arkadaşı Bayram Akçay'ı ve eşi Derya Koru İstanbul'daki stüdyomuzdan alacak, alacaklar. Ayrıca e, az sonra her ikiniz de dokuz yaşındaki Arda'nın cinayetiyle ilgili gözaltına alınacaksınız.
Allah bugünü de varmış. Allah razı olsun hepinizden. Benim hiçbir alakam yok. Hakkını ödeyemem ya.
Şikayet eden sizsiniz. Kime beddua ediyorsun?
Ben iftira attım eşime.
İşte bu.
Kaçtı.
Tamam, kime?
Gözünü
Neden yaydınız cinsiyet değiştirdiğini? Aranmasın diye.
Yok, alakası yok.
Hı.
Şu anda da evinde Bayram'ın arama yapılması bekleniyor. Onun için e, şu anda içeri giriyor emniyet ekipleri de.
Aynı zamanda Bekir Berber de gözaltına alınıyor. Kim bu Bekir Berber derseniz, Mehmet Akçay'ın kaybolduğu gün Bayram'la ablası arasında beş tane telefon konuşması geçmişti. Deniyordu ki ablasıyla konuşacak bir şey yok, eniştesi Bekir Berber'le konuşma yapmıştır.